Siz bizim çok uzun süreli müşterimizsiniz. Kendi üretimimiz olan bir saç bakımını size deneyebilir miyim? Tamamıyla ücretsiz.
Tabii deneyebilirsiniz.
Tamam. Saçlarınız o kadar pamuk gibi oluyor ki çok beğeneceksiniz. Hatta kendiniz satın almak isteyeceksiniz. Bir iki saniye bekleyeceğiz böyle. Hatta şöyle gösterebilirim size saçlarınızın. Şöyle bakın, elleyin, dokunun ne kadar yumuşak olduğunu.
Evet, gerçekten de pamuk gibi olmuş.
Evet.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederim.